bin dokuz yüz kırk yapımı bir başyapıt olan ve John Steinbeck'in unutulmaz romanından uyarlanan Gazap Üzümlerini konuşacağız. Yönetmen koltuğunda efsanevi John Ford var. Her şey bin dokuz yüz otuzların Oklahoma'sında başlıyor. Kuraklık toprağı çatlatmış, insanların ruhunu kurutmuş. Joad ailesi gibi binlerce çiftçi, hayatlarını adadıkları topraklarını kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya. Bankalar, borçlarını ödeyemeyen ailelerin tarlalarına acımasızca el koyuyor. İşte tam bu kaosun ortasına, hapisten yeni çıkmış Tom Joad çıka gelir. Evine döndüğünde onu bir sürpriz beklemektedir. Ailesi yoktur. Onları amcasının çiftliğinde derme çatma bir kamyonun etrafında toplanmış, göç hazırlığı yaparken bulur. Dillerinde tek bir umut vardır: Kaliforniya. Orada, cennet gibi bereketli topraklarda herkes için iş olduğu fısıldanmaktadır. Joad ailesi, sahip oldukları ne varsa paslı bir kamyonun arkasına yükler ve batıya doğru yola çıkar. Ancak bu yolculuk sadece bir yerden bir yere gitmek değildir. Kimi açlıktan, kimi yorgunluktan bitap düşmüş ama hepsinin kalbinde aynı hayal: Kaliforniya. Ne var ki, varış noktası hayallerdeki gibi bir cennet değildir. Aksine, binlerce göçmenin bir dilim ekmek için birbiriyle yarıştığı, acımasız bir sömürü düzeniyle karşılaşırlar. Tarla sahipleri, işçi ücretlerini daha da düşürmek için insanları birbirine düşürür. Açlık, sefalet ve çaresizlik, insanların içindeki öfkeyi körükler. İşte Steinbeck'in o meşhur gazap üzümleri tam da bu noktada olgunlaşmaya başlar. Bu üzümler, adaletsizlik karşısında biriken öfkenin dayanışma ve direniş ruhuyla mayalanmasıdır. Bu süreçte Tom Joad büyük bir değişim geçirir. Başlangıçta sadece kendi ailesini kurtarma derdindeyken, tanık olduğu acılar ve haksızlıklar onun bilincini açar. Özellikle haksız yere öldürülen bir arkadaşının ardından artık mücadelenin sadece kişisel olmadığını anlar. Herkesin ekmeği için savaşmanın bir zorunluluk olduğunu fark eder. Film, Tom'un gözünden bireysel bir kurtuluş arayışının nasıl toplumsal bir uyanışa dönüştüğünü bize ustalıkla gösterir. Filmin sonunda ailenin direnişinin sembolü olan Anne Ma Joad'ın şu sözleri kulaklarımızda çınlar: Biz halkız, biz yaşamaya devam edeceğiz. Kimse bizi yok edemez, biz halkız. Bu sözler, tüm acılara rağmen insanın boyun eğmeyen ruhunun bir manifestosudur. John Ford'un siyah beyaz kamerası, tozlu yolları, yorgun yüzleri ve umut dolu bakışları o kadar sahici bir dille anlatır ki, kendinizi o dönemin içinde hissedersiniz. Gazap Üzümleri sadece bir ailenin göç hikayesi değil, zenginle fakirin, makineyle insanın ve en önemlisi, umutla umutsuzluğun mücadelesini anlatan ölümsüz bir klasiktir.